Arkadaşlar merhaba. Bugün Saint Patrick's Day ve e, İrlanda'ya geldim geleli üçüncü kez olacak bu ve ilk defa oluyor. Pandemiden ötürü biliyorsunuz ki hiçbir Saint Patrick gününü on yedi Mart'ı kutlayamamıştık ve neler olduğunu görememiştik. Sadece videolardan izliyorduk ve Irish'ler bu güne aşırı önem verdiği için yasaklar bile olsa Saint Patrick günü kendilerini turuncu ve yeşil giyerek dışarılara atıyorlardı. Ama herhangi bir şölen, kutlama ve yürüyüş olmuyordu. Ama bu sene o sene değil, bu sene serbest ve yaklaşık dört yüz bin kişinin geleceğini düşünüyorlar. sekiz yüz bin kişilerin vesaire de havaalanına ineceğini, yani İrlanda'ya geleceğini söylüyorlar. Meydanlarda, sokaklardayız bugün. İnşallah yani çekebiliriz. Aşırı yoğunluktan yürüyememe, insanların saçma sapan davranışları, içkileri, onları bunları olmazsa ki muhtemelen olmayacak çünkü saat dörde kadar alkol, içki satışları burada yasaklandı. O yüzden doğru düzgün bir etkinlik olacağını düşünüyorum. Ben hazırım. Turuncu farımı sürdüm ama yeterince turuncu olamadı. İçime de turuncu polarımı giydim. Çoraplarım alakasız. Çoraplarım. Çoraplarım olmadı. Ama yani sadece turuncu renkli bir çorabım yoktu. Bakın. Bu da turuncu mont giymiş. Ya bugün herkes ya turuncu ya yeşil olacaklar. Hadi bakalım. Bugüne başlıyoruz. Hoş geldiniz. Adamın nereli olduğu tam olarak bilinmiyor. İskoçya ya da Romalılar devrinde İngiltere'de doğuyor bu adam. on altı yaşında kaçırılıyor ve köle olarak satılıyor. altı yıl boyunca İrlanda'da yaşıyor bu adam ve dini inançları kuvvetleniyor. Milattan sonra altıncı yüzyılda da İrlanda'ya geri dönüyor ki Hristiyanlığı yaymak için. Yonca İrlanda'nın simgelerinden bir tanesi biliyorsunuz. Ee, üç yapraklı yonca kutsal aile, yok kutsal baba ve oğul demek. Ve bunun şans getirdiğine inanıyorlar. Yonca'nın şans getirdiğine inanıyorlar. Eğer Saint Patrick günü yonca görürseniz üç yaprak, yapraklı, o günün en şanslısı ilan ediliyorsunuz. Kesin ben görmem. Yani kesin görmem. Saint Patrick gününe özel e, bir slogan var. Onu da söyleyeyim size. Her yer İrlanda. on yedi Mart günü herkes İrlanda. Ya bana da yapsın. Benim ya of. Birçok kızın suratında yonca sticker'ı var ya da boyası var. Benim yok. Ben de istiyorum.
Arkadaşlar bir buçuk saattir bekliyorum ve daha yirmi dakika falan var yürüyüşün başlamasına. Parnell'den gelecek de O'Connell'la yürüyecekler. Adam çocuğun kafasına vurdu ya. Ay belim ağrıdı. Bekle bekle bir buçuk saattir en öndeyim, yerimi kaptırmayayım diye. Arkadaşlarımla da buluşamadım. Birini Parnell'e bıraktım. Biri Dave Street'te. Biri nerede? Trinity'nin orada. Ben buradayım. Herkese video çektireceğim. Bütün sokaklardan nasıl yüründüğünü göstereceğim size bugün. İnşallah yani çekebilirlerse. Hala bekliyoruz işte, bakalım. İnşallah, e, beklediğimize değer bir yürüyüş olacak.
Wait, how long? How much?
Go from the cursed to the blessed. Stay with the flock, unbroken, unbent. Birds. Arkadaşlar dondum. Saat on buçuktan ikiye kadar kıpırdamadan <laughs> olduğum yerde durdum ve böyle titre, titremekten eee, şey kaslarım falan ağrıdı, bacaklarım ağrıyor, omuzlarım ağrıyor çünkü böyle sürekli titriyorum. Çok keyifliydi izlemek, harikaydı. Şarjım yüzde beş falan. O yüzden belki kapanışı yapamayabilirim yani. Geçişler hala kapalı. Eve gidemiyoruz şu anda maalesef. Böyle bir günmüş yani İrlanda'da Saint Patrick.
Ay ben birazcık bir şeylere binerken çekmeyi unutmuşum. Buraya minnak bir Luna Park yapmışlar arkadaşlar. Birazdan şuna bineceğim. Ee, videonun kapanışı gelmezse bilin ki ben bundan indim, kustum ve derbeder haldeyim. Beş tane falan aleti var. Tam on yedi Mart'ta her yer İrlanda, her, herkes İrlanda.